Beğeneceğinizi umuyorum. İyi seyirler diyorum. Hemen filme başlayalım. Ay, çok kötü. Ama evim çok güzel ya. Biraz havalıyım. Bunlar ne? Hemen kırayım.
Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak.
Bari burada taş varken niye fazla ki?
Aldı dünya çantasını gidiyor, bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndü ki voltasına.
Aha.
Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına.
Bir şey çıkmadı. Hemen kendi evimden gideyim.
Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda. Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur boynundan. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Bari inek keseyim ya.
Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa.
Sen keserim ha.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa.
Gel buraya inek.
Sabah gecenin üstünden, üstüne düştüm üstünden, üstüne üstlük küskünler. Gece küskünler, kalem kağıdı almışsa, güneş geceyi sarmışsa, ölüm kapıda durmuşsa, ecel sonumuz olmuşsa. Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına bak yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor, bıraktı bizi fazlasını.
Hiçbir şey bulamıyoruz ki.
Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndük voltasına. Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına. Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda.
Ben atayım da ölüyor.
Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur boynundan. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa.
Şaşkın mıyım neyim ben?
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Yemeğimi yiyeyim. Yemeğim var mı benim?
Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa.
Yemeğimi pişireyim bari. Film bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok güzel bir film olduğunu biliyorum ama çok kısa. Ben de müzik bir kez çalsın dedim. Müzik bitene kadar oynayalım dedim yani. Abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.